Ben kötü ve eksiğim. Öyle kötü ve eksiğim ki gerçeği ona hiç söylemedim. Sesini hala duyuyorum. Eyşan diyor bana. Eyşan, kimsin sen? Sen kimsin? Öyle kötü ve eksiğim ki Can, sırf tamamlanayım diye seni bile kullandım. Ben seni bile başkasından çaldım. Şimdi seni ait olduğun yere geri bırakıyorum. Ben yeterince babamın yolundan gittim. Şimdi sıra annemin yolunda. Ama sen hiç tanımadığın babanın izini bulacaksın. Onunla olamayacaksın belki ama sonunda onu tanıyacaksın. Şimdi son bir defa. Sadece bir mektupta da olsa, bir defalığına şu zalim dünyayı kandırıp bir anlığına birlikte olalım. Bir nefeste de tükense sen okurken, bir kere tüm ailemiz birlikte olalım. Eyşan, Ömer ve Can.